Müze burada ama içeride video, fotoğraf her şey yasak. Küçük küçük odalar falan. Yattığı yer, çalışma odası. Şöyle yüksek bir tepeye çıkalım. Köy dediğin şöyle eski evli olur işte. Apartmanın ne işi var köyde anasını satayım. Korktu. İlkokulun küçüklüğüne bak. Alagöz köyünün köylüğü kalmamış. Herkes her tarafını çevirmiş. Müstakil şey yapmış. Eski köyler gibi değil yani.
Koşuşa bak paytak. Hı. Ay.